Türkiye bu iktidarın rant kavgalarından, bu iktidarın yolsuzluklarından ve bu iktidarın tarafgirliğinden, ekmeğini küçültmesinden, ekonomik palavralarından bıkmış durumdadır.
Şehir Üniversitesi'nin kapatılmasından adalet tartışmalarına kadar hedefinde tek bir isim vardı: Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gelecek Partisi Genel Başkanı ve eski Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Esenyurt İlçe Kongresi'nde konuştu.
İşte sizler böylesine
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kapatılan Şehir Üniversitesi'ne değindi, hedefinde de Erdoğan vardı.
28 Şubat'ta yerlerde sürüklenenlerin, hapislere girenlerin, okullardan atılanların kurdukları bir üniversite bizzat Tayyip Erdoğan tarafından zorbalıkla ve baskıyla kapatıldı. Bu kirli karara imza atan Cumhurbaşkanı Erdoğan, başta muhafazakar, dindar kesimler olmak üzere bütün topluma şu mesajı vermeye çalışıyor. Ya boyun eğeceksiniz ya da tasfiye olacaksınız. Bir de biz de buradan sesleniyoruz. Onurlu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak boyun eğmeyeceğiz.
28 Şubatçılara boyun eğmeyeceğiz dedi.
15 Temmuz'da FETÖ'ye boyun eğmeyenler, bundan sonra da FETÖ artıklarına da 28 Şubat artıklarına da asla boyun eğmeyeceğiz.
Daha sonra sözü adalet arayanlara getirdi. Hukuksuzluğun sorumlusu olarak Erdoğan işaret etti.
Türkiye'deki adaletsizliğin, hukuksuzluğun, yasakçılığın, baskının, kötü yönetiminin sorumluluğu bizatihi Sayın Erdoğan'ın omuzlarındadır. Çünkü çevresini de bu cuntacı odaklarla dokuyan bizzat kendisidir.
Davutoğlu meclise gelmesi beklenen sosyal medya düzenlemesine de değindi. Erdoğan'ın beğenilmeme rekoru kıran gençlerle buluşma videosunu hatırlattı.
Hani şu Türkiye dislike yani beğenmeme rekoru kıran konuşması. Orada sosyal medya çok önemli diyordu. Üzerinden 4 gün geçti. Aynı Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyayı, YouTube'u kapatacağız dedi. Kapatmaya alıştılar bunlar. Kapatmadan edemiyorlar. İlla bir şeyleri kapatacaklar. YouTube'u, Twitter'ı, Instagram'ı, üniversiteyi ama en önemlisi vicdanlarını kapattılar, vicdanlarını.